Toca Life yeni güncellemeyi göstereceğim. En sonlarda geliyor. Bir dakika, bunları çöpe atayım. Duvar kağıdı gelmiş mi? Ben de daha yeni bakıyorum. O yüzden bunu çekmek istedim. Bakalım duvar kağıdı var mı? En sonlarda bakın. Bu gelmiş. Yok ya, bu var. Yok, bu yoktu. Bu gelmiş. Ondan sonra bir de ha bu arada bunu parasızlara da geliyor bu. Ha bak, bu altı gelmemiş. Şunu yapabilirsiniz. İstediğiniz rengi yapın. Ben şunu yapacağım. Şöyle. Az önce yaptığını kuzenlerim yaptı bu arada. Şu an gittiler. Bakalım perde var mı? Oo, varmış. Ya böyle kalsın, ben beğendim. Şöyle yapıyorum bir de. Böyle bak arkadaşlar, burada şöyle yapabiliyorsunuz. Şöyle koyuyorsunuz bakın. Ben böyle yapmayı çok seviyorum. Koyuyorsunuz. Ay, olmadı. Koyuyorsunuz yani. Sonra açıyorsunuz. Bup. Bu. Benim bunu yapmayı çok seviyorum işte. Açıyorsunuz.